Merhabalar herkese. Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü'nden Halk Sağlığı Uzmanı Doktor Fatih Torlak. Bugün COVID-19 pandemisinde iş yerlerinde uygulanmasını istediğimiz önlemler ve herhangi pozitif vaka durumunda izlenmesi gereken iş akışları hakkında konuşacağız ve sizlerin sorularını yanıtlayacağız. COVID-19 Çin'de Aralık 2019'da Wuhan kentinde başlayan bir salgın olarak tüm dünyaya yayıldı. 11 Mart'ta Türkiye'de görülen ilk vakadan itibaren de artık gün itibariyle tüm yurtta yaygın bir hal almış durumda. Solunum yoluyla bulaşan COVID-19'a karşı alınacak önlemlerden etkin bir aşı şu ana kadar geliştirilip piyasaya sürülmüş olmadığından yapabileceğimiz tek şey kişisel izolasyon yöntemlerini kullanarak, gerektiğinde koruyucu ekipmanları kullanarak bu hastalığın kendimize bulaşmasını engellemek. Burada iş yerlerinde de <clears throat> çok pardon, iş yerlerinde de bunlarda yapacağımız şeyler öncelikle çalışanların sosyal mesafe kurallarına uygun olarak davranmaları. 1 metreden, hatta mümkünse bunu tercihen 2 metreden uzak mesafelerde temas kurmaları, çalışan personel gruplarının aynı tezgahta örneğin kohortlanarak aynı iş yapan 4-5 çalışma grubuna göre tek grup oluşturularak bu çalışan grupların değiştirilmeden her gün aynı grupların aynı işi yapması, ortak paylaşım yerleri örneğin yemekhane, soyunma odası, kullandıkları iş servisi gibi ortak alanlarda da bu aynı grupların birbirinden ayrılmadan iş yerine gelip gitmesi, iş yerinden ayrılması gibi önlemler. Mümkün olduğunca ortak vakit geçirilen dinlenme odaları, çay ocakları gibi yerlerin mesafeli, sosyal mesafeyi koruyacak şekilde birbirinden en az 2'şer metre uzak olarak oturmalarının sağlanması ve 15 dakikadan uzun süre buralarda geçirmemelerini istiyoruz. Bunun dışında yemekhanelerde eski usul yemek servisi yerine kuru kumanya servis edilmesi. Bunlarda da aynı şekilde oturulurken birbirlerinden aralıklı mesafeler, hatta masa boşluk bırakarak oturulmasının sağlanmasını istiyoruz. Burada da yapılabilecek şey mesela yemek servisinin 1 saatse bunu örnek olarak söylüyorum 2 saate yayılarak tüm personelin 2 saat içinde yemek yemesinin sağlanması. Personel çalışanlar arasında gruplandırma yapılarak çalışan sayısının azaltılması, iş yerlerinde mümkün olduğunca evden çalışma imkanı olan kişilerin evlerinden çalışma imkanlarının sağlanması, iş yerine gelmesi zorunlu olan kişilerin dediğimiz gibi gruplar oluşturarak aynı gruplarla çalışmalarının devam etmesi, kişisel koruyucu ekipmanlarının kullanımının muhakkak sağlanması, bunlarda öncelikle tüm çalışanlara maske verilmesi, bunun dışında çalışma şartları gereği 2 metre ve daha yakın çalışmak zorunda olanlar varsa bunlara siperlik de sağlanarak çalışmaların devam ettirilmesi. Eldiven rutin kullanımda çok fazla önerilmemekle beraber çok kısa süreli eğer ortak kullanılacak bir malzeme teması olacaksa o durumlarda eldiven kullanılabilir. Bu işlem bittikten sonra o eldiveni atmalarını istiyoruz.
Herhangi bir tokalaşma vesaire selamlaşmaları mümkün olduğunca sosyal mesafeye uyarak devam etmelerini istiyoruz. Bunun dışında çalışılan ortamlardaki havalandırma sistemleri %100 temiz hava sağlayacak moda getirilerek kullanılmalı ve açık hava, mümkün olduğunca cam pencere açık tutularak havalandırma, açık hava havalandırılması sağlanmalı. Bunun dışında kullanılan servisler, personel servislerinde çünkü farklı gruplar farklı sefer binebiliyor. Bunu pozitif vaka çıktığında takip edebilmemiz açısından aynı servisi kullanmalarını sağlayamıyorsak da her gün belli bir liste yapılması, servise binenlerin o listeyi girenlerin, yani tamam o servise binenlerin hepsinin isimlerinin alınması, günle tarihle bunların tutulması. Bunun dışında işe başlarken herhangi bir ortak kullanılan işlem sonrası, ortak kullanılan bir cihaz sonrası ya iş yerinden çıkarken 20 saniye kuralına uygun bir şekilde el yıkamasında personellerin devam ettirmesini istiyoruz. Kişisel hijyen kuralları her yerde, sosyal hayatlarında olduğu gibi toplu iş yerlerinde de aynen geçerli ve devam ettirilmesini istiyoruz. Bunun dışında eğer bir pozitif vaka çıkması durumuna gelirsek, yani koruyucu tedbirlerden dışında kurumumuzda bir pozitif vaka çıktığında ne yapıyoruz? Bu pozitif vakayı zaten İl Sağlık Müdürlüğü'nde biz bulaşıcı hastalıklar biriminden takip ediyoruz ve ilk vaka kayda düştükten sonra temaslarını aramaya başlıyoruz. Şimdi burada iki tane tanım var. Bunlar bizi biraz ilgilendiriyor. Yakın temaslı ve temaslı olarak. Bunların tanımlarında yakın temaslılar kendilerine 14 gün evde izolasyon önerilen grubu oluşturacak. Bunlar kimler? Öncelikle COVID pozitif olan hastaya sağlık hizmeti veren sağlıkçılar. Bunun dışında 15 dakikadan uzun, 1 metreden yakın temas kuran kişiler. Kapalı alanda bu 15 dakikadan itibaren sayılabiliyor 1 metreden yakın olarak. Bunun dışında aynı ofiste çalışanlar, ofis ortamıysa ofisi paylaşanların herkes, servisse servisin boyutundan bağımsız olarak, yani bu küçük okul servisi tipi de olabilir, büyük otobüs de olabilir, servisi kullananların hepsi, aynı evi paylaşanlar, bunların tamamını yakın temaslı olarak alıyoruz. Bu listeleri çıkardıktan sonra bu kişilere 14 gün evlerinde izolasyon öneriyoruz. Bu 14 gün içinde en çok kurumlardan bizim karşılaştığımız şöyle bir geri dönüş oluyor. Pozitif çıkan vakanın temaslarının hemen teste yollanarak bir taramadan geçirilmesi ve pozitif, negatif çıktıktan sonra işe geri döndürülmesi bekleniyor. Yalnız Sağlık Bakanlığı algoritmalarında temaslar negatif çıksalar da bunların tekrar işe dönüşleri için 14 gün süreyi geçirmeleri beklenecek. Ya 14 gün izolasyonda kaldıktan sonra işe dönüşlerini bekliyoruz. Çünkü bu testlerde de bir pencere dönemi olabiliyor. Bu negatif yakalandıktan sonra birkaç gün sonra pozitife dönebiliyor. Bu kişiler tekrar bulaştırıcı olarak geri dönmüş olabilirler iş yerlerine. Bunların önüne geçebilmek için 14 gün süreyi doldurmalarını bekliyoruz. Şunu da biz Sağlık Bakanlığı olarak uygulamalarda sizlerden bekliyoruz. Pozitif vaka çıkan bir vakanın yakın temaslarını bizim virüsün akış şemasını çıkartabilmemiz için Bir vakadan kaç vakaya yayıldı, hangisi hangisinin temaslı gibi belli akışları çıkartabilmemiz için bu temasları bizim önceden edinmemiz gerekiyor. Yalnız tarama için eğer örnek verilmiş olursa bunu tekrar sisteme bu şekilde işleyemiyoruz. O nedenle pozitif çıkan bir vakanın temaslarını öncelikle Sağlık Müdürlüğü'ne bildirmenizi istiyoruz. Daha sonra bunlar temaslı listesine biz kaydettikten sonra eğer test yaptırmak istiyorlarsa gidebilirler. Yalnız akış şemasında da sadece temaslı listesinde bulunanların semptom geliştirmesi durumunda tarama testi öneriliyor. Herhangi bir tarama testi olarak bu testin kullanılması algoritmalarda yer almıyor. Sadece temaslılarda semptom gelişirse test yapılması öneriliyor. Dediğimiz gibi pozitif çıkarsa eğer kurumumuzda bunun yakın temaslarını zaten biz iş yeri hekimleriyle, iş güvenliği uzmanlarıyla konuşup çıkartıyoruz. Bu kişilerin temaslı listesine girildikten sonra 14 gün evde izolasyonlarını bekliyoruz. Herhangi bir tarama uygulaması rutin olarak yok. İşe dönüşleriyle ilgili nasıl diye düşünürsek, hastanede yatan vakaların tedavileri sonlandıktan sonra, taburcu edildikten sonra 14 günlük izolasyon süresini de evde geçirdikten sonra işe dönüşleri mümkün. Temaslılar için de yine aynı şekilde 14 gün kaldıktan sonra işe dönüşleri mümkün. Evde tedavi altında olan vakalarda da son semptomdan sonra yine 14 günlük bir süre geçtikten sonra işe dönüşleri mümkün olmakta. Yani bu viral bir hastalık, alt solunum yolu ve üst solunum yolu bulgularıyla gelebileceği gibi bunun dışında birçok aslında non-spesifik bulguyla da gelebiliyor. Eklem ağrılarından tutun koku, tat kaybına kadar. Bundan ötürü bu hastalığı klinik yöntemle tanı koymak çok zor. Burada uygulanan altın tanı yöntemi PCR denen bir yöntem. Bu kişinin boğaz ve burnundan alınan bir sürüntüyle, bir pamuklu bir çubukla alınan bir sürüntüden RNA incelemesiyle, virüsün RNA'sının tespitiyle tanısı mümkün olan bir hastalık. Bu tanı testinin de uygulanacağı dediğimiz gibi belli başlı algoritmalarla belirlenmiş kişiler var. Bir, şimdiye kadar pozitif vakayla teması olanları. Bunun dışında çok pardon, pozitif vakayla teması olanları, temaslar içinde semptom geliştirenleri alabiliyoruz. Tüm çalışanlara test yapılması zorunluluğu kesinlikle yok. Aksine iş yerinde çalışan mesela bir tane bir vaka bir birimde çıktı. Bu birimde sadece yakın temaslarına biz ev izolasyonu öneriyoruz. Onu da nasıl belirliyoruz? Az önce bahsettiğimiz gibi belli mesafeler var. 1 metreden yakın 15 dakikadan uzun süre kalmış olması. Bu özellikle yemekhane gibi, soyunma odası gibi serviste ise eğer zaten bu mesafelerden bağımsız servisin tamamını alıyoruz gibi kıstaslar var. Yalnız iş yerinde biraz farklı bir durum olabiliyor. Yani 15 dakika 1 saat değil, çok uzun süre 6 saat 8 saat gibi mesaileri düşünürsek orada biraz daha farklı mesafeler değerlendirebiliyoruz. Oralarda bazen kurumları ziyaret ediyoruz. Pozitif çıkan vakaların kurumlarını ziyaret ediyoruz. Yerinde değerlendirme yapıp oraya bir öneri getiriyoruz. Alınması gereken kişilerin listesini hazırlıyoruz. İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı ile beraber. Onlara 14 gün izolasyon öneriyoruz. Onlar da dahil test yapılması gibi bir öncelik yok. Eğer semptom gelişirse, ateş, öksürük, solunum sıkıntısı semptomlarından biri gelişirse Onlar teste yönlendiriliyorlar. Onun dışında 14 gün evlerinde izolasyon yeterli. İş yerinde geri kalan personelde bu bizim belirlediğimiz yakın temaslar dışındaki personelde işlerine devam edebilirler. Yalnız dediğimiz gibi koruyucu tedbirler, maske öncelikli olmak üzere ortamın havalandırması mümkün olduğunca açık hava yöntemiyle açık camlar, pencereler açılarak havalandırılması, havalandırma sisteminin %100 temiz hava sağlayacak ayarlara getirilmesiyle şey devam edebilir. Diğer çalışanlar işlerine devam edebilir ama servislerle ilgili biraz sıkıntı olabiliyor. Servisler dediğimiz gibi mümkün olduğunca aynı gruplar aynı iş yerinde aynı işte, aynı tezgahta çalışsın. Yemekhanede beraber ortak olsunlar. Mümkünse servislerinde de ortak olsunlar. Serviste bu ortaklığı sağlayamıyorsak adresleri farklı olabiliyor. O zaman da yapmamız gereken her servisin bir gün ve saat atarak bir listesini çıkarmak. Bir kağıt üzerinde gidenlerin listesini çıkarmak. İzolasyon uygulanacak kişilere SGK'dan rapor alınması şart mı? Bir başka sorumuz. Burada biz bahsettiğimiz gibi pozitif vakanın yakın temaslarını belirledikten sonra onları sistemimize giriyoruz. Burada temaslı görünenlere 14 günlük rapor alabiliyorlar. Ama bu aslında kurumların kendi inisiyatiflerinde olan bir durum. Yani idari izin kullandırma şartı varsa onu da kullandırtabilirler. Evden çalışma imkanı olanlar varsa onlar çalıştırabilirler. Hani rapor kısmı biraz bunlara bu işin kırılmaması için bir son seçenek olarak verilmiş bir imkan. Yurt dışı seyahat için görevi reddedebilirler mi? Yani şu dönem zaten mümkün olduğunca yurt dışına çıkışların engellenmesini istiyoruz. Seyahatlerin, hatta şehir dışı çıkışlar bile yasak. Ama bunun dışında eğer çok stratejik bir kurum, hani özel değerlendirmek lazım bu konuyu. Stratejik bir kurum, stratejik bir görev mi onu bilmeden çok net bir cevap veremeyeceğim. Ama genel kabul şu anda tabii ki tüm yurt dışı seyahatler iptal. Bunun dışında kişiler tabii biz kurumlara özel konuşuyoruz ama pozitif vaka olsun olmasın, temaslı olsun olmasın bu süre içinde mümkün olduğunca yine herkesin evinde kalması, sosyal temaslardan mümkün olduğunca kaçınması, özellikle risk oluşturabilecek yaşlı gruplardan ya da asemptomatik virüs taşıyıcı olabilecek çocuklarla bir arada bulunabilecek bir aile toplantılarından mümkün olduğunca kaçınmaları gerekiyor. Viral bulaş çoğun, yani şu ana kadar ispatlanmış herhangi başka bir yol yok. Sadece solunum yoluyla bulaşabiliyor. Yani cisimler üzerinden bulaş direkt cisimle olmaz. Çok kısa süreli eğer pozitif bir kişiden aldığınız bir cisme dokunup tekrar gözünüzü ovuşturursanız vesaire gibi bir bulaş olabilir ama o da çok düşük ihtimalle. O yüzden solunum yoluyla bulaş ancak mümkün olabiliyor. Bu konuda da maskesiz kimsenin toplu alanlarda dolaşmamasını istiyoruz. Kronik hastalarımızın bazılarının senelik izinleri bitti. Hastalar bu arkadaşlar için rapor verebiliyor mu? Kronik hastalar bildiğim kadarıyla zaten idari iznin sayılmaları yönünde bir şey var. Ben bunu not alayım. Konuyla ilgili size dönüş yapalım.
Yani bunların ben idari izinli sayılmaları yönünde bir bilgim var ama kesin öğrenip tekrar size dönüş yaptıracağız tabii ki. Hayvanlar taşıyıcı oluyor mu? Şu ana kadar böyle bir bulgu yok. Yani birkaç spesifik hani kedilere bulaş olduğuyla ilgili örnek var ama şu ana kadar rutine yayılmış hani solunum yoluyla bulaş dışında herhangi bir taşıyıcılık ya da şöyle diyeyim, hayvanlardan insana bulaş olduğuna dair hiçbir kanıt yok. Birkaç tane kedide pozitif görüldüğü vaka var ama bunlardan tekrar insanlara bulaş olduğuna dair herhangi bir kanıt şu ana kadar yok. Sorular yazılıyor bir yandan. Burnu tuzlu suyla yıkamak hastalık kapma riskini önler mi? Şimdi şöyle bir şey, virüsler hücre içine yerleşen mikroorganizmalar. Yani burnunuzu yıkadığınız anda, şöyle diyeyim, aldığınız havada virüs olup o anda yıkarsanız belki mekanik bir temizlik sağlayacaktır. Ama virüsün normal metabolizması ve yayılımı zaten hücre içine yerleştikten sonra gelişiyor. Hücre içine yerleşiyor, orada çoğalıyor. Daha sonra tekrar hücre dışına çıkıp yayılıyor. Çok bunun yani etkili olacak bir yöntem olarak kabul edemeyiz ama yani kişisel hijyen tabii ki her zaman etkilidir. Yani bundan zarar gelmez ama mümkün olduğunca tabii mukozayı da kurutmayacak sıklıkta yapmak gerekir. Çok aktif bir koruma yöntemi değil. Maske hepsinden daha başarılı olacaktır. Aynı servisi kullanan kişiler yakın temas olarak mı değerlendiriliyor? Evet, bu uçakta şöyle bir uygulama vardı. İki ön, iki arka, iki yan. Yalnız uçaklarla otobüslerin, minibüslerin vesaire kullanılan servislerin havalandırma sistemleri farklı olduğu için servis yapan otobüs de olsa, küçük minibüs tipi bir şey de olsa tüm içeriğin o hattı kullanan o gün beraber binenlerin tamamının yakın temaslı olarak değerlendirilmesi bakanlığında bize dönüşü bu şekilde. Tamamı yakın temaslı olarak değerlendirilecek. Servis yapan otobüs de olsa, küçük minibüs tipi bir şey de olsa tüm içeriğin o hattı kullanan o gün beraber binenlerin tamamının yakın temaslı olarak değerlendirilmesi bakanlığında bize dönüşü bu şekilde. Tamamı yakın temaslı olarak değerlendirilecek. Eskişehir'de salgın durumu nedir? Diğer şehirlere göre durumumuz nedir? Yani rakam veremem tabii ama şöyle diyeyim, tarama sayılarında, tarama demeyeyim, test sayılarımızda, yani rutin bir tarama yok. Test sayılarında daha yaygın gitmemize rağmen vaka sayımız ortalamayla aynı gidiyor diyebilirim. Yani çok yüksek riskli değiliz. Zaten hani ona özel önlemler olurdu. O zaman onu fark ederdik ama çok da gevşek davranmak <laughs> öne geçmemize neden olabilir. O yüzden biz şu an ortalamayla hemen hemen aynı gidiyoruz diyebilirim. Fabrikalarda çay olayı neden kesildi? Buralardaki temas yüksek düzeyde olabiliyor. Hem mesafeler 1 metrenin altına inebiliyor hem de uzun sürebiliyor. Maskeler çıkartılıp bunun yanına bir de yani tütün kullanımı eklenebiliyor. Onun için bunlar önlem olarak maalesef getirildi. Bunlar da bizim de önerimiz olan firmalar oldu. Dediğimiz gibi biz gidip yerinde ziyaret ediyoruz pozitif çıkan vakaların, pozitif vaka çıkan firmaları. Bunlardan çay molası yapılan yerlerin diyeyim kapatılması, çay ocaklarının kapatılmasını bizim önerdiğimiz yerler oldu. Çünkü o anda gittiğimiz ziyaretlerde mümkün olunca sosyal temasın çok fazla uygulanamadığını gördük. Ortak kullanım çok fazla olduğunu gördük. O nedenle önerdiğimiz yerler oldu. Merhabalar. Yıllık izindeyken 4-5 gün sonra pozitif olduğunu bildirirse ne yapmalıyız? Burada kişi zaten hastaneye yatarsa yatış olarak devam ediyor. Eğer ayaktan tedavi verilirse zaten o sürede onun tedaviyi veren hekimi rapor verecektir. Yani bunun için tekrar aile hekiminden diğer temaslar gibi rapor almasına çok büyük ihtimal gerek kalmayacaktır. Yatış yapılan hastanede yatan diğer hastalar gibi değerlendirilebilir. Yatış bilgileri size ulaşır. Onun dışında evden takip edilenlere de zaten rapor düzenlenecektir. Sanırım soru buydu. Bir yandan geldiği için yazılar bekliyorum. Geri kalan pardon, ben soruda bir yanlışlık olmuş. Yıllık izindeyken 4-5 gün sonra pozitif olduğunu bildirirse geri kalan çalışma arkadaşları servis konularında ne yapmalıyız? Şimdi pozitif çıktığında biz onu zaten dediğim gibi temasların tamamını iş yerlerinden istiyoruz. İş yerine gidip ziyaret ediyoruz. Yakın temaslı olabilecek kişiler şunlar deyip onların listesini alıyoruz. Servis listelerini alıyoruz. Yemekhane, soyunma odası vesaire ortak hepsini arıyoruz. Biz sizi buradan arıyoruz, yönlendiriyoruz. 14 gün evde izolasyon kurallarına uymanızı istiyoruz. Evden çıkmamanızı istiyoruz. Şöyle bir soru gelebilir. Ben diyelim temaslı olarak kaydedildim. Benim evdeki ailem risk taşıyor mu? Burada temaslının temaslı durumuna düştükleri için onlar için ilk başta bir risk yok. Yalnız temaslı olarak arandığında, yani 4-5 gün sonra bir arkadaş pozitif çıktı. Biz size geri döndük. Dedik ki 14 gün temaslı olarak evde izole kalın. Eve ziyaretçi kabul etmeyin. Siz bir yere gitmeyin. Evdekilerle bile mümkün olduğunca ayrı odalarda takılın. Yemekleri ortak yememeye çalışın. Banyo tuvalet kullanımlarında her kullanımdan sonra dezenfekte etmeye çalışın gibi öneriler getireceğiz biz temaslara. Bu süreçte de eğer semptom çıkarsa tekrar hastaneye gitmesini istiyoruz. Covid-19 virüs kapsamında yemekhaneler kapatıldı. Çay servisi olanları su ısıttığımız suyu çalışanlara verebiliyor muyuz? Eğer şöyle diyeyim, yine önemli olan aslında burada hani su çayda değil de o sıcak suyu dağıtımda yine bir kuyruk oluşacaksa, yine bir önünde birikim olacaksa, yine sosyal mesafenin çiğnendiği bir muhabbet ortamı oluşacaksa biz onu da istemeyiz. Önemli olan orada tamamen sosyal mesafenin korunması, kişilerin mümkün olduğunca 1 hatta 2 metreden, kapalı ortamlarda 2 metreden daha uzakta birbirinden sohbet edecekse bile o mesafeyi kullanması, maskelerini indirmemesi, çay olduğunda çünkü maskeler de inecek. Buna karşı gelecek, yani bunu bozacak herhangi bir uygulamayı biz istemiyoruz. Yoksa hani çayda suda çok sıkıntı yok ama bir arada olup bu virüs bulaşını artıracak bir ortam oluşmamasını amaçlıyoruz.
Maske dağıtımı var mı? Yani koruyucu ekipman dağıtımı tamamen kurumların özel durumu. Onunla ilgili bir bilgim benim yok. Yani sağlık çalışanlarıyla <laughs> onunla ilgili bir maalesef benim bilgim yok. Hastaneye gidip gelen kişilerin taşıyıcı olma ihtimali direkt ateş ölçerle tespiti mümkün mü? Ateş ölçer çok kullanılan bir yöntem. Bu şuydu. Covid ilk çıktığında en yüksek görülen semptom, en çok görülen semptom ateşti. Yalnız şöyle bir bilgimiz var. Semptomatik olmadan zaten 1-2 gün öncesine kadar, hatta bazen 3 gün öncesine kadar kişi bulaştırıcı olabiliyor. O nedenle hastaneye gidip gelen kişilerin de mümkün olduğunca eğer bir solunum yolu semptomu varsa, ki onun dışında da hastaneye giden birisi artık bu dönemden sonra mümkün olunca maskesiz gitmesin, toplu taşıma aracı kullanmasın, özel aracıyla gitsin. Eğer zaten solunum yolu bulgusu olup temaslılardan solunum yolu bulgusu geliştiren hastaların naklini biz sağlıyoruz. Eğer temaslıya aldığımız kişilerden biriyseniz ya da tanıdığınız birinde semptom geliştiğini görürseniz onları İl Sağlık Müdürlüğü'ne, Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü'ne bildirirseniz onların naklini biz zaten buradan sağlayabiliriz. Ateş ölçer de kurumlarda evet belli bir engeldir ama dediğimiz gibi ateş geliştiğinde zaten bu kişi öncesinde 1-2 gündür bulaştırıcı olmuştur. O nedenle ateş ölçere çok fazla güvenmemek, yine koruyucu yöntemlerin gevşetilmemesini sağlamamız en güzel yöntem olur. Sadece yaşlarda ve farklı hastalıkları olanlarda mı öldürücü? Onlarda yüksek oranda öldürücü. Yoksa sadece onlarda değil. Yani genç yaşta hastalığı olmadan da ölümler görülebiliyor ama rakamları şu an yuvarlak olarak söyleyeyim. Yaşlarda %4 ise, kronik hastalığı olanlarda yaşlarda %4 ise fatalitesi, ölümcüllüğü. Genç ve hastalığı olmayanlarda bu binde 1, binde 2'dir. Yoksa ama ölümden koruyucu bir özellik değil kesinlikle. Şimdi bizim firmamız küçük olduğu için yemekhane kapandı. Çalışan personel sayısı 8. Kişi çay personele dağıtılıyor. Sıraya geçip almıyorlar. Bu durumda kaldırılmamış. Kanunen yasaklandı mı? Kanunen yasak değil tabii ki ama bu dönemde İl Hıfzı Kurulları bu kararları alıyor. İl pandemi kurulları var. Bunlar oralarda görüşülüyor. Dediğimiz gibi yaptığımız ziyaretlerde belirlediğimiz kıstaslara göre bunlar kaldırılıyor. Yani burada şöyle bir sıkıntı olabilir. Yani sürekli bir kişinin dolaşarak çay dağıtması da çok talep ettiğimiz, beklediğimiz bir şey değil. Biz mümkün olunca şu kişileri gruplar oluşturalım. Onların arasında mümkün olduğu kadar temas olmasın diyoruz. Yani bir kişinin dağıtması da tek kişi için hem risk hem de bu ister istemez yine belli temasları sağlayacaktır. Biz o konularda bir süre daha bu konuların bu şekilde devam etmesini istiyoruz. Kullanılan maskeler kaç saatte bir değiştirilmelidir? Bu hani sağlık personelinde biraz farklı ama rutinde şöyle diyeyim, günde sizin 2 maskeden aşağıya kullanmamanızı bekliyoruz. Yani 6 saatte bir falan maskenizi değiştirmemiz lazım gün içinde. O da 2 maske falan kullanmamız gerekiyor.
Firmalara test dağıtılması mümkün müdür? Test yapımı ne zaman yaygınlaştı? Firmalara test şöyle, test sağlıkçıların dışında yapması çok mümkün olan bir test değil. Bir örnek alma işlemi. O yüzden hani test dağıtıp toplayalım zaten mümkün olmayacaktır. Tarama amaçlı test şu an yok. Çok büyük ihtimalle de o hiçbir gelmez öyle bir uygulama. Çünkü sadece riskli gruplarda tarama önemli. Diğerlerine çok fazla test yapmanın, örneklemde test yapmanın yayılımını önlemede çok fazla etkin olmayacağı bu saatten sonra zaten bilim kurulunda kararı. Personelimiz şayet COVID-19 teşhisiyle karantinaya alındıysa 14 gün sonra tekrar test yapılıp hastalığı yenip yenmediği kontrol edecek mi? COVID-19 teşhisi alan vakaların hastanede yatanları dediğimiz gibi zaten hastanede tedavi olduktan sonra eve çıkıyor. Orada bir 14 gün daha karantinada kalıyor. Ondan sonra işe geliyor. Hastane çıkış kriterleri zaten değişiyor. Dediğim gibi semptom takibi olabilir. Laboratuvarda bu hastalığın belirli ölçütleri var. Onları takip ediyorlar. Test klinik duruma göre doktorun isteğiyle test tekrar yapılabiliyor. Hastanede yatanlar o şekilde. Evdekiler de yine takip eden doktor tarafından semptomları bittikten sonra, yani son semptom gördükten sonra tekrar bir 14 gün karantinada kalması isteniyor. Ondan sonra işe başlıyor. Dönüşle ilgili test zorunluluğu yok. Bu sağlık personelinin ihtiyaç görmesi halinde uygulanan bir yöntem. Eskişehir'de vaka veya vefat eden sayısı kaç? Yani açıkça rakam paylaşamam ama dediğim gibi Türkiye ortalamasına nüfusla bakarsak aşağı yukarı dengeli gidiyoruz. Yani ne çok riskliyiz ne de hani çok da gevşeyecek kadar da bir rahatlığımız da yok. Biz sıkı tutarak devam edeceğiz bu yolda. Covid-19 ile mücadele kapsamında yayınlanan genelgede engelli çalışanların izne çıkarılması yazmakta. Genelgenin bu maddesi bütün çalışan engelli personeli kapsamakta, yoksa sadece kronik hasta olan engelli personel? Yok hayır, engelli personelin tamamını kapsamakta. Covid-19 virüsü kapsamında yemekhaneler kapatıldı. Çay servis onaylı, su ısıtıcısında bu soruyu sanırım cevapladık. Çalışanlara hani toplanmayı sağlayacak herhangi bir yönteme karşıyız. Yani bu çay olabilir, sıcak su olabilir, çorba olabilir. Herhangi bir araya toplanmayı, sosyal ortamda sosyal mesafeyi kısaltacak uygulamalara biz karşıyız. Evden termosun içine çay koyup getirseler personel fabrika içinde içebilirler mi? Hani bu kısmı yine dediğimiz gibi bir araya toplanmaya neden olabilecekse biz şeye karşıyız. Yani herhangi bir uygulamaya karşıyız. Bu önemli olan sosyal mesafenin korunması, birbiriyle maskesiz temasın engellenmesi, ortak cisim kullanımının engellenmesi konusunda uygulamaların devam edilmesini biz tavsiye ediyoruz. Çok teşekkürler herkese. İyi günler.